Hakemi Yusuf Namoğlu. Fenerbahçe ata. Orta beşlerin sol tarafında Küçük Şenol. İleri gidişlerde başarılı, dönüşlerde ağır. Müthiş bir yağmur var İstanbul'da. Oğuz kullanıyor. Soçinski sonuç alamıyor. Bir başka Fenerbahçe ata. Turan. Tanju. Turan'dan önce savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor. Tanju. Mükemmel vuruş ve kaleci Eser aynı biçimde başarılı. Hakan. Turan. Sol tarafta Tanju. Tanju vuruyor, sekiyor ve Turan tamamlıyor. Dakika kırk iki, Fenerbahçe Turan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Aydınspor karşısında. Tribünlerde yirmi beş bin civarında seyirci kitlesi Fenerbahçe'yi destekliyor. Aydınspor golden sonra oyunu bırakmıyor ve daha etkili ataklarla gidiyor Fenerbahçe'nin üstüne. Karşılaşmanın ilk yarısı bir sıfır Sarı Lacivert ekibin üstünlüğüyle kapanıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Hakan'ın pası Oğuz. Bir başka Fenerbahçe ata. Şimdi Ümit topla buluşuyor, ortaya çeviriyor. Tanju beklenen hareketini yapamıyor. Karşılaşmanın ilk yarısı bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle kapandıktan sonra ikinci yarıda Fenerbahçe yine atak. İşte Oğuz bu net pozisyondan yararlanamıyor ve elli sekizinci dakika. Kafa pasını veren İsmail, topun gelişine vuran Faruk ve top Fenerbahçe ağlarında. Fenerbahçe ikinci golü beklerken kendi ağlarında topu görüyor ve durum bir bir oluyor. Fenerbahçe şaşkın ve bu dakikadan sonra bir birden sonra Fenerbahçe'nin yoğun bir gol çabası başlayacak. Aydınsporlar büyük sevinç içerisinde. Yağmur şiddetini artırıyor. Fenerbahçe'nin galibiyet golü denemeleri rakip alanda ve bu arada Fenerbahçe oyuna genç futbolculardan Levent'i alıyor, Sercan'ı da alıyor. Fenerbahçe gol peşinde. Bütün hatlarıyla Levent'in vuruşunda top direği sıyırarak dışarı çıkıyor. Ve Fenerbahçe defansında boşluklar bırakıyor zaman zaman. İşte o sinyallerden biri topu gol çizgisinden çıkaran Turan Faruk'un vuruşunda. Ve Fenerbahçe ileri gittiği anlarda az adamla yakalanıyor. Dakika seksen altı, yine Faruk ortaya çıkarıyor. Direkten geri gelen top ve Cezayir'ine Gazi topu ağlara gönderiyor. yirmi beş bin seyirci şaşkın, Fenerbahçe şaşkın, Aydınspor sevinç içerisinde. Dakika seksen altı ve Aydınspor iki bir öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Geride kalan dakikalar Fenerbahçe'nin beraberlik golüne de yetmeyecek ve bu önemli karşılaşmayı Fenerbahçe kendi sahasında iki bir kaybediyor.